Gamidiye adında bir kadın Allah Resulüne gelerek zina yaptığını ve recim yani taşlanarak öldürülüp günahından arınıp ahirete kalmamasını istedi. Videonun sonu gerçekten çok etkileyici. Lütfen sonunaca izleyin. Resulullah onu geri çevirip gitmesini istedi. Kadın Allah'a kasem olsun ben hamileyim dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse sen git ve çocuğu doğurunca gel dedi. Kadın gitti, çocuğu doğurunca bir beze sarılmış olarak çocukla geldi. İşte çocuk doğurdum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem git sütten kesinceye kadar emdir sonra gel buyurdu. Kadın gitti, o çocuğu sütten kesince çocukla birlikte geldi. Çocuğun elinde bir ekmek parçası vardı. Ey Allah'ın Resulü, işte çocuk sütten kestim, yemek de yiyebiliyor dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuğu alıp Müslümanlardan birine teslim etti. Sonra bir çukur kazılmasını emir buyurdu. Göğsüne kadar derinlikte bir çukur kazıldı. Bundan sonra halka taşlamalarını emretti. Herkes taşladı. Halid İbn Velid radıyallahu anh elinde bir taşla ilerledi, başına attı. Kan yüzüne fışkırmıştı, kadına küfretti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Halid'in kadına küfrettiğini işitince ey Halid ağır ol dedi ve ilave etti. Nefsimi kudret elinde tutan zatı Zülcelal'e kasem olsun. Bu kadın öyle bir tevbe yaptı ki şayet alışverişte sahtekarlık yapanlar aynı tevbeyle tevbe yapsalardı onların bile mağfiretine yeterdi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekfin emretti. Kadının üzerine namaz kıldırdı ve defnedildi. Evet sevgili kardeşim, şimdi bir empati yapalım. Bizim imanımız mı yoksa o kadının imanı mı kuvvetli? Allah'tan başka kimsenin bilmediği bir günahtan dolayı bizler de aynı şeyi yapıp böyle bir acı ölümü seçer miydik? Beğenip paylaşın ki herkese ulaşsın. Yorumlarınızla bu imana katkıda bulunun.